Herkese merhaba arkadaşlar. Kelimenin Aslı kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar YouTube kendi videonuza küçük resim ekleme hakkında video çekiyorum arkadaşlar. Nasıl eklersiniz küçük resim videosunu arkadaşlar? Fotoğraf ekleme, YouTube videonuza küçük resim ekleme nasıl yaparsınız hakkında arkadaşlar videoya başlıyoruz. Ee, arkadaşlar bugün bizim videomuzun başlığı YouTube videonuza küçük resim ekleme arkadaşlar. Şimdi anlatmaya başlıyorum. Arkadaşlar ilk önce kendinize bir tane fotoğraf seçin arkadaşlar. Yani bir tane foto seçiyorsunuz. Yani videonuzun hakkında bir tane foto seçiyorsunuz. Hemen mesela Instagram hesap silme hakkında arkadaşlar bir tane fotoğraf seçmeyi istiyorum. Mesela şuraya Instagram hesap silme yazıyorum mesela. Aratıyorum şu an. Şuradan arkadaşlar görseller kısmına gireceğim. Şurada gördüğünüz gibi görseller kısmına giriyorum arkadaşlar. Şu fotoğrafı seçmek istiyorum mesela. Şunu kendime koyacağım. YouTube küçük resim olarak koymak istiyorum. Şurada arkadaşlar geliyorum buraya. Ee, bunu telefondan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabletten de bilgisayar, bilgisayardan da yapabilirsiniz. Fark etmiyor arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Fotoğrafın e, fareye fare sağına tıklıyorum. Sonra arkadaşlar buradan resmi farklı kaydet diyorum. Sonra arkadaşlar fotoğrafı indiriyorum. Şuradan gördüğünüz gibi fotoğraf indi şurada gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu bölümü tamamladık. Şimdi diğer bölüme geçiyorum. Şuradan geliyorum. Arkadaşlar şimdi nasıl videoya ekleyeceğiz? Hangi siteden ekleyeceğiz? Göstereceğim. Arkadaşlar şuradan yazıyorum. YouTube Studio yazacağım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi yakınlaştırayım biraz. Şurada gördüğünüz gibi YouTube Studio'yu aratıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar en baştaki siteye gireceğiz. Şurada gördüğünüz gibi studio youtube nokta com kısmı var. Arkadaşlar YouTube Studio kısmına giriyoruz arkadaşlar. Bu site arkadaşlar sizin kanal analizlerinizi gösteriyor. Girdim şu an arkadaşlar. Şu an kaç aboneniz olduğunu, şu an yirmi üç abonem var. En son videonuzun performansı arkadaşlar e, gibi çıkıyor arkadaşlar. Buradan ben e, videolar bölümüne gideceğim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar videolar bölümüne girdikten sonra arkadaşlar buradan e, fotoğraf eklemek için, küçük fotoğraf eklemek için videonuzu seçiyorsunuz. Ben şu Instagram hesap silme videosunu seçiyorum. E, seçelim arkadaşlar. Burada seçiyorum. Şurada ayrıntılar, analiz, düzenleyici gibi şeyler çıkıyor arkadaşlar. Göstereyim. Şöyle çıkıyor.
Burada arkadaşlar söylediğim gibi YouTube Studio'da kanal analizi, videonuzu düzenleyebiliyorsunuz. Videonuza ses ekleyebiliyorsunuz. Hatta bununla alakalı video çekeceğim arkadaşlar. Nasıl yaptığınıza dair, nasıl yapacağınıza dair arkadaşlar. Burada arkadaşlar başlık değiştirebiliyorsunuz, ekleyebiliyorsunuz, açıklama ekleyebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıntılar bölümüne bölümündeyiz arkadaşlar. Ayrıntılar bölümünde şurada arkadaşlar küçük resim çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar burada en baştakini seçeceğiz arkadaşlar. Şuradakiler videonuzdaki fotoğraflar arkadaşlar. Buradakiler de sizin ekleyeceğiniz. Ee, ekle bölümü olacaktır arkadaşlar sizde. Ama ben eklediğim için değiştire tıklıyorum. Arkadaşlar aynı fotoğrafı seçeceğim. Onun için seçiyorum şuradan. Arkadaşlar daha bitmedi arkadaşlar. Sakın çıkmayın. Arkadaşlar seçtikten sonra arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi en sağda kaydet bölümü olacak. Arkadaşlar kaydetmeden sakın çıkmayın. Çünkü arkadaşlar kaydetmesiniz seçtiğiniz fotoğraf kaydolmayacak arkadaşlar. Kaydet diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fotoğraf kaydedildi arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar böyle küçük resim ekleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan istediğinizde istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle olacak. Size gösterdim arkadaşlar. Böyle geliyorsunuz. Videonuza fotoğraf ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, videoların devamı için videoyu beğenip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamını e, kaçırmamak için arkadaşlar abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Bununla ilgili bir sürü video gelecektir arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Abone, abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.